Merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra. Ben hukuk fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim ve bir sene mezuna kaldıktan sonra hukuk kazandım. Kendi sınav senemde, daha doğrusu mezun senemde nasıl bir yıl geçirdiğimi, neler yaptığımı size göstermek için böyle bir video çektim. Günümü nasıl geçirdiğimi anlattığım bir video oldu. İşte neler çalışıyorum, ne yapıyorum falan. Böyle bir video çekmek istedim. Aslında bu videoyu siz bana söylediniz. Yorumlarda gördüm işte sınav senende ne yaptığını, bir günün nasıl geçtiğini anlatır mısın falan diye. Ve bu video fikri gerçekten aklıma çok yattı. Ama bunu böyle oturup da işte ben şu saatte kalktım, şunu çalıştım, şunu çözdüm falan demek istemedim. Öyle biraz sıkıcı olurdu. Ben de o yüzden böyle göstermek istedim. Yani sanki gerçekten tekrar sınava hazırlanıyormuş gibi. Yani geçen seneyi göstermek istedim size. Ben kendi sınav senemde böyle videolar izliyordum. İnsanların ders çalışma günlüğü videolarını ve böyle videolar izlemek benim çok hoşuma gidiyordu. Hatta kendim de diyordum, biliyorsunuz ki ben liseden beri bir kanalım olsa, kanalım olsa falan diyen bir insandım. Ve o zaman da hep şey diyordum işte, benim de kanalım olsun, ben de ders çalışma videolarımı koyayım, ben de insanlara göstereyim falan. Böyle videoları keşke çekebilsem falan diyordum ama o zamanlar hem YouTube kanalı açmak için bir kameram yoktu. Gerçi hala yok. Hala telefonumun kamerasıyla çekiyorum ama o zamanlar telefonum da yoktu. Çünkü telefonum bozulmuştu ve sınav senem olduğu için yenisini aldırmak istemedim. Dedim ki ders çalış, hani üniversiteye geçince alırsın. Benim şöyle bir telefonum vardı. Ee, İlkokul sonda ya da ortaokulda alınmış bir küçük <laughs> dokunmatik bir telefon. Ee, bunu kullanıyordum ben kendi sınav senemde ve e, böyle kameram yoktu yani YouTube'a. O yüzden başlayamadım. Zaten de annem falan da izin vermezdi yani ailem şey derdi işte bırak ne yapacaksın YouTube'u, yani derslerine çalış. Derslerin varken YouTube'da ne işin var falan derlerdi büyük ihtimalle. Ben de zaten açık konuşmak gerekirse şöyle yapardım. Eğer sınavım kötü gelseydi YouTube'a bulurdum diye düşünüyorum. İşte YouTube'a vakit harcadığım için sınavım kötü geldi falan derdim herhalde. Ama ben şu an için kanal açma zamanımın doğru olduğunu düşünüyorum. Tam, tam üniversiteye başladığım zaman, tam karantina dönemi, yapacak hiçbir şey yok ve kendime güzel bir uğraş bulduğumu düşünüyorum. Biliyorsunuz ki ben dershaneye gitmedim. Sadece geometriden özel ders almıştım. Geometrim sıfır, hatta eksi bir falan olduğu için. Bu yüzden de diğer dersleri, işte matematiktir, e, coğrafyadır falan böyle dersleri YouTube'dan nasıl hallettiğimi ya da nasıl soru çözdüğümü, e, yani nasıl ilerlediğimi, kaç saat çalıştığımı, hiç mi dizi izlemiyorum, hep mi ders çalışıyorum falan, neyse işte böyle tavsiyeler verdiğimi, ders tavsiyeleri, öneriler verdiğim bir video oldu. Hatta ben normalde şu an on on birden önce asla uyanmam ama bu videoyu çekmek için çok erken kalktım. Bu yüzden de izlerseniz çok mutlu olurum. Şimdi çok fazla konuştum, özür dilerim. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler.
Ben alarmımı yedi ya da yedi buçuğa ayarlıyordum ve telefonum çalar çalmaz gözlüğümü takıp hemen koşarak aşağı iniyordum. Çünkü ben telefonu aşağıya bırakıyordum. Eğer yanıma bırakmış olsaydım büyük ihtimalle, e, telefonu kapatır geri uyurdum. Bunu yapmamak için de telefonu aşağıya bırakıyorum ki ranzadan indikten sonra bir daha yukarı çıkmaya üşeneyim. Biliyorsunuz ki ben çok üşenirim, neyse. Ben normalde asla üstümü değiştirmeye tenezzül bile etmezdim. Sabahtan akşama kadar öyle pasaklı pasaklı otururdum. Ama, e, videoya çekeceğim için mecbur üstümü değiştirdim. Sonra hemen banyoya gidiyorum yüzümü yıkamaya. Yüzümü yıkadıktan sonra yapacağım ilk iş kendime bir kahvaltı hazırlamak. Çünkü ben gerçekten aç karnına hiçbir şey yapamıyorum ve hemen midem bulanıyor. Bu yüzden de böyle kolay hazırlanabilecek bir tarif yapıyorum. Genellikle yulaf yapıyordum. Bunun çok güzel olduğunu söylediğimden beri bana sürekli bunun tarifini soruyorsunuz ve o yüzden şimdi, e, söyleyeceğim. üç yemek kaşığı yulaf, bir bardak süt ve yarım çay kaşığı kadar tarçını böyle döküp sonra onu karıştırıyordum. Bunun önemli noktası sürekli karıştırmanız gerekiyor. Gerçekten dibine tuttuğu için sürekli ve sürekli karıştırmanız gerekiyor. Burada da karıştırıyorum. Ondan sonra da bir muzu başka bir kaba alıp bu şekilde gördüğünüz gibi, e, eziyordum. Ezdikten sonra da normal pişen yulafımı üstüne ekip ondan s-, üstüne ekip ne? <laughs> Üstüne döküp bir güzel, e, karıştırıyordum ve ondan sonra beş on dakika, bazen on beş dakika bekleyip soğuduktan sonra da bu şekilde yiyordum. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Ondan sonra bir bardak soğuk su alıyorum. Çünkü ben, e, ılık su asla içemiyorum. Neden bilmiyorum. Kışın bile olsa bakkala gidip soğuk su soruyorum. E, böyle koca bir bardağa soğuk su alıp sonra o bardakla odama doğru gidiyorum. Benim yapacağım ilk iş genelde böyle kendimi motive edecek şeyler bulmaya çalışırdım ve istediğim üniversiteyi bu şekilde koluma <laughs> çizerdim. E, gün içinde onu göreyim ve sürekli ders çalışayım, beni motive etsin diye. Burada da istediğim üniversiteyi koluma yazıyorum ve onu yazdıktan sonra da işte güzel güzel düşünüyorum. Burada düşünmüşüm numarası yapıyorum. <laughs> İşte kazansam ne güzel olur falan diye. Ondan sonra paragraf çözmeye başlıyorum. Fix zaten hepimizin yaptığı gibi yirmi yirmi beş paragraf çözüyordum ve bazen kütüphanede, bazen evde bu şekilde paragrafımı çözüyordum. Paragrafı çözdükten hemen sonra kontrol ediyordum ve yaptığım yanlışlara bakıyordum. Yaptığım yanlışların analizini yapıyordum. Bu işte yanlışlarınızı görmek gerçekten çok önemli. Kontrol ettikten sonra çıkan yanlışlarıma bazen çok sinirleniyordum ve asla yanlışın kendimde olduğunu kabul etmiyordum ve kitaba buluyordum suçu. Burada da mesela öyle oldu. Pardon da bunun neresi yanlış falan yazdım orada. Çalıştıktan sonra hemen not alıyordum. Ben gerçekten ne çalıştıysam hemen kaç dakika, yani beş dakika bile olsa, on dakika bile olsa hemen yazıyordum ki gün sonunda ne kadar çalıştığımı görmek beni çok motive ediyordu ve çok mutlu ediyordu. Burada da yazdım yirmi dakika diye. Paragrafım bittikten sonra hemen on on beş soru, hatta yirmi, bazen yirmi beş soru problem çözüyordum. Yani bu paragrafla problem benim için her gün yaptığım fix şeylerdi.
Burada da gerçekten bayağı zorlandım <laughs> problem çözerken. Çünkü neredeyse bir yıldır hiç paragraf problem falan çözmüyordum. Bu yüzden beni çok zorladı. E, bu şekilde problemi çözdükten sonra hemen kontrol etme aşamasına geliyordum ve ben genelde matematikte yanlışlarım çıktıysa onu hemen böyle kesip, benim bir kes yapıştır defterim vardı ve e, yapamadığım soruları kesiyordum ve o defterime yapıştırıyordum. Bence bu e, kes yapıştır defteri çok güzel bir şey. Yani burada göreceksiniz şimdi. Yani böyle soruları buraya yapıştırıyordum. Sonradan dönüp bakmak, yanlışlarınızı görmek çok güzel. Evet. Ama ben bunu yapamadım. Çok üşeniyordum sonradan dönüp bakmaya. Eğer e, sonradan dönüp bakmayacaksanız gerçekten bu çok fazla zaman kaybı. Bunu asla önermem eğer bakmayacaksanız, ama bakacaksanız da yanlışlarınızı görmeniz açısından bence çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada da böyle sorumu yapıştırıyordum. Yapıştırdıktan sonra bantımın üzerine bir bulut olduğunu fark ettim ve tırnaklarımla çok uyumlu olduğunu gördüm. Eğer bu bulut ojemi nasıl yaptığımı merak ediyorsanız açıklamalar kısmına koyacağım. Instagram'daki Reels videomdan izleyebilirsiniz. Sorunun cevabını öğrenip hemen defterimi bu şekilde geçiriyordum. Problemler bittikten sonra da ne kadar çalıştıysam onu hemen defterime not alıyordum. Problem çözdükten sonra canım sıkılıyordu ve ara veriyordum. Bu aramda da küçük telefonumla arkadaşlarımla mesajlaşıyordum. Sonra böyle Twitter'da falan dolaşıyordum bazen. Çünkü biliyorsunuz ki bizim sınavımız bir ileri alınıp bir geri alınıp sonra tekrar öyle bir olaylı bir dönem geçirmiştim. Bu yüzden de gündemi sürekli takip etmem gerekiyordu ve Y K S ile ilgili yazılan tweetleri okuyordum. Burada gördüğünüz gibi yine benim için hiç iç açıcı bir şey olmadığını fark edip bilgisayarı kapatıp gidiyordum. Aram bittikten sonra tekrar derse dönüyordum. Biliyorsunuz ki ben dershaneye gitmediğim için evde konuları YouTube'dan dinleyerek çalışıyordum. Matematik için de Benim Hocam kanalından İlyas Güneş'i takip ediyordum. Onu izliyordum ve gerçekten beni çok fazla geliştirdiğini söyleyebilirim. Bu yüzden de buradan ona selamımı iletmek istiyorum. Tabii duymayacak beni ama olsun. Tarih için yine Benim Hocam kanalından Saadettin Akyayla hocasından dinleyerek ders çalışıyordum. Matematik için başka Rehber Matematik kanalı gerçekten çok sevdiğim bir kanaldı. Coğrafyayı Yavuz Tuna'dan dinliyordum. Geometriyi Kenan Kara'dan dinliyordum. Gerçekten bu hocalar benim ilerlememde çok fazla yarar sağladı. Sağ, yani benim bana çok yardımcı olmuş hocalar. Onun dışında yine ne kadar çalıştıysam yazıyordum. Bu, bunu bir daha göstermeyeceğim. Bu sahne çok sıkıcı gelebilir. Çalıştığım konuyla alakalı soru çözdükten sonra kahve yapmaya geçiyordum. Ben her gün gerçekten Türk kahvesi içiyordum özellikle. Geçen sene Türk kahvesi içmeyi çok seviyordum. Bu sene filtre kahve daha çok içiyorum ama geçen sene böyle köpüklü, o aferin iyi yapmışsın, <laughs> kahvemi yaparak e, kitap okuyordum. Gerçekten ben geçen sene her şey yapmaya fırsat buluyordum. Sabah erken kalktığım için dersimi de çalışıyordum, kitabımı da okuyordum, dizimi de izliyordum. Birazdan göreceksiniz. Gerçekten her şey yapmaya o kadar çok fırsat buluyordum ki kitabımı da çok güzel okuyordum. Evet, çok güzel bir yıldı. Neyse, <laughs> hüzünlendim biraz.
Ben günün ilerleyen saatlerinde denememi çözüyordum ve genel tekrarımı yapıyordum. Ama şimdi bu kitap sayesinde ikisini aynı anda yapacağız. Bu Başarı Kampı kitabı A Y T'yi böyle komple dokuz günde bitirmeyi amaçlayan bir kitap. Yani size genel bir tekrar yapmanızı sağlıyor. Bunun sayısal e, kitabı da var. Eşit ağırlık sözel versiyonu da var. Ben e, hukuk istediğim için eşit ağırlık bölümündeydim. O yüzden bu kitabı çözeceğim. Ama size bunu da göstermek istiyorum. Aranızda sayısal olan m, takipçilerim de vardır. Ve T Y T'yi bitirmişseniz eğer bunun T Y T versiyonuna olanı da çözebilirsiniz. Şimdi bu kitap dokuz gün boyunca bitecek demiştim ve dokuz gün dokuz tane fasikülü var içinde yani böyle. Birinci gün mesela fasikülü bu ve içinde konular bu şekilde belli işte. Matematik ortak konular, geometri üçgenler, edebiyat öyküleyici metinler falan mesela. Tarih orta çağda dünya, coğrafya, ekosistem ve madde döngüsü. İşte ikinci güne gelince başka konular falan var. Ve e, size böyle içini göstereyim istiyorsanız. Gerçekten tam böyle e, ben ÖSYM'ye uygun olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de size bu kitabı tavsiye etmek istedim. Bana işte tavsiye kitabı verir, kitap tavsiyesi verir misin falan diyen takipçilerim oluyordu. Ben de size böyle fırsat buldukça denemeleri ve yayınları inceledikçe size kitap tavsiyesi yapmaya çalışacağım. Ve kitabın en sonunda da iki A Y T denemesi var ve e, bu A Y T denemelerini çözdükten sonra değişiminizi fark ediyorsunuz. Aynı zamanda böyle değerlendirme tablosu da var. İşte sorular yazıyor, işte buraya netlerinizi yazıyorsunuz ve en sonunda işte bu sorulardan kaçı doğru, kaçı yanlış. Kendinizi bu şekilde görebiliyorsunuz. Ve mesela soruları yapamadıysanız burada video çözümleri de var ki bu bence çok güzel bir şey. Eğer dershaneye gitmiyorsanız ya da gidiyorsanız bile dershanelerde mesela soru çözmek, bekleme, o sıra falan çok e, karmaşık oluyor. Burada böyle tak diye hemen sorularınızı cevaplayabilirsiniz. Bu şekildeydi. Ben şimdi sayısal öğrencisi olmadığım için sayısalı kaldıracağım. Ve bu A Y T'nin birinci gününü, birinci gün fasikülüne başlayacağım. Şunu da şöyle kopartayım.
Bu arada almak isteyenler için açıklamalar kısmına linkini koyuyorum.
Ve böyle fasikül şeklinde olduğu için de bunu her gün böyle çözmeniz hani normal bir test kitabı gibi duruyor ve bence çözülür bir günde yani.
İlk olarak hemen edebiyat dersiyle başlıyorum. Çünkü ben edebiyat dersini çok seviyordum. Ve diğer derslerden ziyade bunu dinleyerek değil de okuyarak çalışıyordum. Ve konu anlatım kitaplarının altını çizerek, sürekli tekrar ederek bu şekilde aklımda kalıyordu bu edebiyat ve <laughs> gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Bazen böyle masaya yatmak suretiyle e, ders çalışıyordum iki büklüm bir şekilde. Bazen arkama yaslanıp ders çalışıyordum ve gerçekten soruları çözdükçe çok mutlu oluyordum. Burada da e, görüldüğü üzere. Bazen de müzik dinleyerek ders çalışıyordum. Tabii ki paragraf ya da e, sözel derslerde değil de matematik, geometri gibi derslerde müzik dinleyerek böyle kendimi eğlendirmeye çalışıyordum. Özellikle çok sevdiğim bir müzik ise mutlu oluyordum yani çalışırken. Ondan sonra da Akşam vaktinde yemeğimi yiyordum. Akşam Survivor zamanı geliyordu ve ben de ders çalışırken içerideki sesleri duyunca hemen koşa koşa gidip oturup Survivor izliyordum. Biliyorsunuz ki sınav senesindeyseniz canınız ders çalışmak dışında her şeyi çekiyor. Ve benim de canım Survivor izlemek çekiyordu ve ben de izliyordum. Şu an mesela bir bölümünü bile oturup adam akıllı izlemedim ama geçen sene izlemek çok hoşuma gidiyordu. Açıkçası doğru söylemek gerekirse burada da izlemiyorum zaten, sadakatsiz izliyorum. <laughs> Sizi kandırdığım için özür dilerim. Benim bir kitabım var biliyorsunuz ki her güne bir soru diye. Her gün bir soru soruyor ve ben de bunu gece yatmadan önce cevaplıyorum. Burada da e, soru herhangi bir yeni aktiviteye başladım mı sorusu. Bunu geçen sene on yedi Mart'ta hayır diyerek cevapladığım için koronadan dolayı yine bir şey yapmadığımı düşünerek hayır diye cevaplamak zorunda kaldım. Ve böyle saat on iki gibi uyuyordum. Hepinize iyi geceler.
Benim geçen seneki bir günüm böyleydi. Aslında ben daha çok kütüphaneye gitmeyi ve orada deneme çözmeyi, orada test kitaplarımı çözmeyi falan çok seviyordum. Ama geçen sene korona çıkmıştı işte son zamanlarda ve hiç kütüphaneye gidememiştim. Evde kalmıştım. E, bu yüzden de bu aslında geçen senenin sonlarına doğru olan bir rutinimi gösterdim size. Öyle bir şey oldu gibi. Sınavla ilgili daha fazla e, öneri gelsin, tavsiye gelsin, başka yaptığım e, şeyler var mı, hangi kitapları kullanıyorum falan. E, bu tarz önerinin gelmesini istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah size yararlı e, tavsiyeler ve öneriler verebilmişimdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.